Tamam abi. Ya bu sabah bir şey geliyor, ne kadar güzel. Başka itfaiyenin suyu bitiyor. İtfaiyenin yok. İtfaiyede su yok.
Evet, orada çalışıyorum. Servisten indiğimizde yangın çıkmıştı. Sabah geldiğimizde yanıyordu fabrikamız. Enjeksiyondan çıktığını biliyoruz sadece. Allah'a şükür hiç kimse yok. Montaj bölümünde elektrik işiyle uğraşıyoruz. Mesai dışında oldu olaylar. 70-75 civarında insan çalışıyor. Evet, bekliyoruz. İşimize kavuşmayı bekliyoruz. Yani inşallah kurtarabilirlerse kurtarırlar. Ekmeğimizin peşine. Tabii ki de çok üzüldük. Ekmek teknemiz yandı. Hüzünlüyüz. İnşallah kurtaracağız yani.
10 senedir burada çalışıyorum. Biz sabah saat daha zil çalmadıydı yani. İşbaşı yapmadık. Duyduk yani, geldiğimizde başlamış. Saat 7'yi çeyrek geçe benim iş arkadaşımın birisi aradı. Dedi sizin fabrikada önceden burada çalışıyordu. O söyledi, benim haberim öyle oldu. Saat 7'yi çeyrek geçe falan daha yeni gelmişlerdi. 7 gibi falan. Buradaki bekçiyi de tanıyoruz. O da bizim bekçiyi tanıyor. Görmüş, yukarıda fabrikada çıktığını görmemiş ama. Adam içeri girmiş, kapıları açıyorlar. Onlar bize, biz gelince kapıları açıyorlar anahtarlarından.
Fark etmemiş. İtfaiye falan aramış, buradaki bekçi haberdar vermiş. Sonra bizim aşağı asansör var. Asansörden fark etmişler. Yangın tüplerine falan müdahale etmişler. Hatta bir iki arkadaşımız dumandan bayağı zehirlenince dışarı çıkmışlar. Biz de elimiz kolumuz böyle böğrümüzde duruyoruz, bekliyoruz. Ben aspiratörcüyüm. 10 senedir buradayım. Aspiratör, avize, ondan sonra priz. Yani genel anlamda her şey vardı yani.